Değerli bir konuğumuz olacak. Kendisi Herbalist İbrahim Gökçek bizlerle olacak. Ben hemen kendisine de dönmek istiyorum. Öncelikle hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkürler. Hamdolsun. Siz nasılsınız?
Bizler de sizleri gördük, daha iyi olduk.
Sağ olun.
Bugün yine yepyeni ürünlerle geldiniz hocam karşımıza.
Evet, evet.
Hepsi de birbirinden önemli ve değerli.
Evet, çok güzel.
Bugünkü konumuz hocam eklem rahatsızlıklarından. Biz romatizma dedik ama tabii bunun içerisinde fibromiyalji, ankilozon spondilit hastalığından da bahsedeceğiz.
Evet.
Öncelikle nedir hocam romatizma ve önümüzde zaten kış ayları var. Ağrılar daha çok artmaya da başladı. Bahseder misiniz bize?
Evet. Kişi üşütme, grip, nezle vesaire olur da tedavi olmazsa kana karışan iltihap, romatizmayı tetikler, kalp rahatsızlıklarını tetikler vesaire vesaire birçok hastalığı tetikler.
Hı hı.
Zamanında müdahale edilmeyen, tedavi edilmeyen basit rahatsızlıklar romatizmayı tetikler. Bundan kırk iki yıl önce, yani on üç yaşındayken ben fibromiyaljiye yakalandım.
Evet hocam.
Köyde gittim çocuklarla, ırmakta yüzdük, sonra çimenlere yattık. Neyse üstümüzü değiştirmedik, üşüttük. Ee, bir gün sonra elim yüzüm hep yara oldu. Tekrar şehre geldiğimde mahallenin yaşlı kadınları şöyle tedavi edelim, böyle tedavi edelim diye diye deneyleri yaptılar, yaptılar.
Evet. Tabii bunlar bitkilerle oldu değil mi hocam?
Kız, evet evet. Ama anlamıyor çoğu. Herkes bir şey duymuş, uyguluyor.
Evet.
Kızgın kumlara yatırdılar <laughs> falan. Artık her tarafım kireçlenmişti.
Hı hı.
Merdiven inip çıkamıyordum. Otobüse rahmetli babam, annem biri bir taraftan biri taraftan bindiriyorlardı. Gidiyordum, geliyordum. Babam dedi ki hayır artık bu kadınların tedavi yapamazlar. Doktora götüreceğiz. Doktorun da bildiği sadece kortizon, başka bir şey yok.
Evet.
Kortizon, kortizon, kimyasal, kimyasal ilaçlarla zehirlendik. Belimde ağrı kaldı. Vücudumun diğer taraflarını kurtardık ama o fibromiyalji yılın sekiz dokuz ayı ağrıdan duramıyorduk.
Duramıyor.
İçlik kazak yok, üstüne gömlek, üstüne kazak. üç metre uzunluğunda dedeler gibi kuşak sarıyordu.
Sıcak tutmamız gerekiyor, evet. Evet.
<laughs> Türkiye'de ve Almanya'da doktorlar tedavi edemeyince, Almanya'da kimya mühendisliği okuyordum. Ee, bir gün aşırı ilaç kullanmaktan çarşının ortasında kaldım. Eve mi gideceğim, okula mı gideceğim, derneğe mi gideceğim, dernekte gençlik kolu başkanıyım. Aa, şaşırdım kaldım. Sonra gittim doktora, sen bana ne veriyorsun dedim.
Ama bu Almanya'da yaşadıklarınız değil mi hocam?
Almanya'da.
Evet.
Verdiğin ilaç beni sersem gibi yapsın. Yan etkisi olmayan ürün istiyorsan bitkisel kullan dedi.
Hı hı.
Bu kimyasalın hepsinin yan etkisi böyle zararlı, hepsi tehlikeli dedi. Yan etkisiz bir şey istiyorsan bitkisel dana dene. E kime gideyim, nereye gideyim bilmem dedi. Onu kendin yap. Baktım ki adam doğru söylüyor. Benim de bilgim yok. Araştırmaya başladım. Deneyler yaptım, yaptım. Dört yıl. Dört yıl hiçbirinin faydasını görmedim. Artık bitkiden de umudumu kesmiştim ki doksan yaşında bir kadın Maria Trebin diye röportaj yapmışlar. Kitap değil, böyle röportaj okudum. Romatizma şu iyi gelir, romatizma bu iyi gelir, bir sürü hikaye anlatmış. Ortada reçete yok. Kendime göre bir reçete hazırladım. İlk reçetem ve eczaneye gittim, dedim ki bana şu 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 bitkilerden şu kadar ver. Güldüler. Niye gülüyorsun? Eczane mi açacaksın dediler.
Hı.
Ne yapacağım sizi ilgilendirmesin.
Evet.
Ben ne sipariş veriyorsam onu ver. Karıştır ver. Peki dediler, güldüler. Bir çimento torbası gibi şöyle büyük bir torba <laughs> dolusu bitkileri karıştırıp aldım. Eve gittim, hanıma dedim ki çay istersen bu çaydan, su istersen bu çaydan, kahve istersen bu çaydan, sadece bunu içeceğim.
Hı.
Ne oldu dedim. Tedavi olacağım. İyi dedim. Altı ay denedim. Altı ay sonra ben iyileşince Gençlik Kolu Başkanı herkes beni tanıyor ya. Ya sen rahatsızdın. Ne oldu? İyileştim. Nasıl iyileştin? Böyle iyileştim. Herkes bana geliyor. Herkes bana geliyor. Dedim ki doktor değilim. Ama sen iyileştiriyorsun. Yok dedim, olmaz. Sen iyileştirirsin. Sen iyileştirirsin. Herkes bana güveniyor ya. Dedim ki şimdi <laughs> millete rezil olmak da var. Yanlış bir şey yapmak. İnsan sağlığı bu.
Tabii ki de hocam, evet kesinlikle.
Almanya'da Deutsche Paracelsus Schule diye bu alternatif tıpla ilgili okullar var.
Hı.
Kurslara gittim vesaire vesaire.
Eğitim aldınız.
Eğitimi var, okulu var. Kendimi bu işin içinde buldum. Evet, yani laboratuvara dahi kimya mühendisi giremiyordum alerjiden dolayı. Birçok rahatsızlık. Ben iyileşince tabii ki herkes bana gelince o rahatsızlık, bu rahatsızlık inceli inceli bu işin zamanla uzman oldum. Mesela sistemik lupus. Bu da bir çeşit romatizma. Kelebek hastalığı da derler. Kişinin şu yüz tarafı şurası şöyle kelebek gibi, bir de burnu kızarır. Kelebeğe benzer uzaktan göz, göz bakıldığında kelebek hastalığında lupus. Sistemik lupus kurt demek lupus. Kurt kapmış gibi o bölge yavaş yavaş bozar, şeklini deforme eder. Bozulur, deri, cildi bozar. Böbrekleri bozar, akciğeri bozar. Genç bir bayan üniversiteye giden böyle yirmi iki yirmi üç yaşlarında yakalanmış sistemik lupusa hastanede teşhis koymuşlar, tedavi, tedavi yok.
Tedavi yok. Evet hocam.
Onu denemişler, bunu denemişler, şunu denemişler.
Şu anda da çok var aslında yani.
Yok. Bakmışlar ki hastalığın önünü alamıyorlar. Kemoterapi dahi uygulamışlar.
Uygulamışlar.
Annesi babası bana getirdi. Tedavi ederiz, problem dedim. <laughs> Dediler nasıl olur? Dedim ben çoğunu yaşadım, bunların hepsini yaşadım. kırk yıl önce.
İyi dediler, başladılar denemeye. Kızına ben anlatıyorum böyle. Uyukluyor zaten. Bir o tarafa düşüyor başı, bir bu tarafa düşüyor.
Tabii ilaçların etkisiyle iyice uyuşmuş hasta değil mi?
Doktorların yazdığı ilaçlar ağır kimyasallar, kırmızı reçete, yeşil reçete, bir sürü ağır reçeteler.
Kırmızı reçete.
O kimyasal ilaçlar böyle baygın baygın duruyor zaten. Anlamıyor ne dersen. Dedim <laughs> ellemeyin. Sonra anlar. İlaçların yan etkisinden. Hı hı. Zehir gibi. Aslında bütün kimyasallar zehirdir. Amerika Birleşik Devletleri'nde yılda dört yüz elli bin beş yüz elli, beş yüz bin, dört yüz elli bin aşağı yukarı insan kimyasal ilaçların yan etkisinden ölüyor. Avrupa'da bir milyon. Türkiye'de istatistik veri yok.
Evet.
<laughs> Maalesef yok.
Maalesef.
Yani Türkiye'de istatistik veri olsa tahminen kimyasal ilaçların yan etkisinden elli bin kişi, en az elli bin kişi ölüyor. Hı hı. Ama hiçbir veri yok. Neyse, şimdi bu sistemik lupus olan bayan bizim ürünleri kullandı kullandı. İki ay sonra burada çıban çıktı, orada yara çıktı vesaire. Aile korkuyor, daha kötü oldu, yara çıkıyor orasında burasında. Panik yok. Vücut temizleniyor. Nasıl temizlenecek?
Vücut aslında dışarıya atıyor zehirli kimyasalları değil mi hocam?
Dışarı atıyor. Karaciğerle temizlenir, böbrekle temizlenir, akciğerle temizlenir, ciltle temizlenir.
Evet.
Vücut kendini nasıl temizleyecek? Panik yok. Devam, devam, devam. Biraz iyileşti, biraz iyileşti. Ne zaman tam iyileşecek falan. Durmadan arıyorlar. Panik yok. Sakin, sakin. Altı ay sonra nihayet iyileşti çok şükür. Aradı kızı, diyor ki, e, hocam neredeyim biliyor musun? Neredesin? Arabayla İstanbul turu yapıyorum arkadaşlarla. İyi maşallah dedim, <laughs> keyfi yerinde.
Maşallah hocam yani.
Yani bu sistemik lupus dünyada tedavisi yok, mümkün değil. Burada şeytan pençesi kökü diye bir bitki var. Afrika'nın Namibya çöllerinde yetişir.
Hı hı.
Biz onun kapsülünü ürettik.
Kapsül haline getirdiniz, evet.
Evet. Ama bunun içerisinde sadece Afrika sardunyası yok. on çeşit bitki ekstraktı var.
Hı hı.
Isırgan otu, boswellia, at kuyruğu otu vesaire. Bununla ilgili Almanya'da Freiburg Üniversitesi'nin Profesör Doktor Kubrinski bugüne kadar kırk yıldır kadın otuz binden fazla hastayı tedavi etmiş. Sadece artrit, artroz, ankilozan spondilit, fibromiyalji, romatoid artrit, romatizma her türünü. iki yüz çeşit romatizma var.
Yani eklem rahatsızlıklarında hepsini aslında tedavi mi etmiş hocam?
Fark etmez. Hatta eklem kireçlenmesi, eklem iltihaplanması, her türlü rahatsızlığa karşı dünyada en etkili bitki.
Evet. Hı hı.
Artı Hindistan'da, Pakistan'da yetişen bir bitki var. Bizim akgünlük diyoruz.
Akgünlüğün destilasyonuna damatılarak elde edilen özü, bu da romatizmanın her türüne etkili. Bununla da ilgili binlerce klinik araştırması var. Benim bu söylediklerim PubMed'de bakarsanız görürsünüz zaten.
Hı hı.
Klinik araştırması varsa ürün üretebilir. Hindistan'da Profesör Doktor Salih Salaki. Adamın adı Salih Salaki. Şimdi eskiden orada Babür İmparatorluğu vardı.
Hı hı.
Ee, Af, şimdiki Afganistan, İran'ın bir kısmı, Pakistan, Hindistan, Bangladeş'e kadar Türk İmparatorluğu vardı, Babür. Yani üç yüz yıl Hindistan, Pakistan, Bangladeş buraları Türkler yönetti. Orada yaşayan insanların bir, bir kısmı da hala Türktür.
Evet.
Bu Pakistan'ın Cumhurbaşkanı biz de Türk'üz <laughs> diyor. Yani bunu haplogrup yazarsanız insanların Amerika'da üniversitelerde araştırıyorlar. İnsanların genetiği, D N A'sı ne, ataları nereden geliyor diye.
Hı hı.
Bu bölgedeki insanların çoğu haplogrup R iki. Yani
Yani evet hocam.
dedelerinin dedesinin dedesi yirmi beş bin yıl önce Altaylardan gitmiş, oraya yerleşmiş.
Hmm.
Dünyada sekiz milyar insanın dört milyarın Türk kanı taşıyor. Haplogrup R yazarsanız çıkar. Bu Amerikalıların, Avrupalıların yapmış olduğu bir araştırmış.
Evet hocam, şu an ben de merak ettim, araştıracağım.
Benim görüşüm değil. Haplogrup R. Türklerin ilk atası. yirmi beş bin yıl önce.
Hı hı.
Yani oradakilere Türk kanı taşıyor. Avrupa'da, Rusya'da, Ukrayna'da Türk kanı taşıyor. Bu benim görüşüm değil.
Evet.
Haplogrup yazarsanız R, Türklerin ilk atası. R, R, R. dört milyar insanda Türk kanı var dünyada. Neyse bu da ayrı bir konu.
Evet.
<laughs> Merak, benim merak ettiğim konulardan.
Hocam özellikle şunu da sormak istiyorum size. Ankilozan spondilit. Bu rahatsızlığın tedavisi yok denir. Senelerden beri de böyle hani tedavi gören insanlar vardı. Hatta bunlara yönelik böyle arı tedavileri falan da yaparlar. Arıya soktururlar. Bunlar hocam doğru şeyler mi?
<laughs> Belki o anlık iyi gelebilir ama tedavi etmez.
Etmez.
Düzce'den bir beyefendi futbol, futbolcu, futbol oynuyor. Adam ankilozan spondilite yakalanmış. Değil futbol oynamak, yavaş yavaş böyle bükülmeye başlamış. Suna Pekuysal'ın hastalığı. Yavaş yavaş deforme olur, omurları kireçlenir, kemik gibi zamanla deforme olur, kamburlaşır, kalkamaz.
Evet evet. Suna Pekuysal da vardı. Evet hocam. Zamanla deforme oluyor. Evet, kamburlaşmaya başlıyor.
Bu vatandaş da yavaş yavaş şekil bozukluğu başlamış.
Hı hı.
Futbol futbol bitmiş.
Bitmiş.
Yürümekte bile zorlanıyor.
Hı hı.
Beni tedavi edebilir misiniz? Sorun değil dedim. Ya hiç kimse hiçbir şey yapamıyor. Bir sürü ilaç kullanıyorum.
Evet hocam öyledir. Evet.
Kortizon kullanıyorum. Kemik erimesine sebep oluyor.
Evet.
Kemik zafiyeti oluyor. Dokular bozuluyor. Yani kortizonun yan etkilerini saymakla bitmez. Ayrıca bir kitap yazmak lazım onun için. Çok tehlikeli bir şey.
Kesinlikle.
Yüzün şekli, rahmetli Bülent Ecevit'e verdiler kortizonu, kortizonu. Adamın kemikleri cam kemik oldu. Dört kişi taşıyordu. Bir kişi taşısa ağır geliyordu, bir yerlere kırılıyordu.
Ya.
Çıtır çıtır.
Hı hı.
Merdiven çıkamıyordu, özel asansör yaptılardı falan.
Kendi doktoru yaptı. <laughs> Kortizonu verdi. O Kerkük'te ve Kuzey Irak'ta taviz vermek istemedi.
Hmm.
Ondan dolayı ona Amerika şey yapmak istedi. Neyse o da ayrı bir konu, siyaset. <laughs> Ben de Ecevit zadelerdenim.
İnşallah bir gün siyaset programı da yapacağız hocam sizinle. Evet.
Ecevit zamanında okuldan atıldım. yüz bin kişi okuldan attı.
Ya.
yüz bin kişi bir ara iktidar olunca bizim yerimize ortaokul mezunlarını <laughs> üniversiteye aldı, öğretmen yaptı. Üç ayda. O da ayrı bir hikaye. Yani Ecevit mağdurlarım.
Ya.
Ama son zamanlardaki siyaseti iyiydi. Neyse, <laughs> o da ayrı bir konu. Tövbe tövbe. Ee, bu vatandaş bizim ürünleri kullandı. Ankilozan spondilit hastası aradı beni. Abi neredeyim? Neredesin? Ne bileyim dedim. Ne bileyim ben neredesin? Ee, sahadayım. Ne sahası? Halı sahadayım.
Futbol.
E, futbol oynuyorum diyor. Allah Allah. Altı ay sonra futbol oynar hale geldim. Yürümekte zorlanan.
Hocam peki o eğrilik hani o düzeldi mi?
Çok eğri değildi. Yavaş yavaş başlamıştı onda.
Yavaş yavaş. Aha.
Hiçbir şey kalmadı. Futbola başladı tekrar. Her türlü romatizma tedavi edilebilir. Harpagophytum procumbens Latincesi. Giriyorsunuz Google'a. Google'da PubMed diye bütün dünyadaki bitkiler.
Türk ismi ne hocam aslında? As Şeytan pençesi kökü.
Şeytan pençesi kökü. Ben bunun ismini şeytan pençesi kökü üretmiştim. Vatandaş tepki gösterdi. Şeytan ismi kötü hocam.
Ha.
Güzel bir isim koyun. Güzel bir isim ne koyayım ben?
Bitkinin ismi öyle aslında değil mi?
<laughs> Bitkinin ismi bu.
Doğru.
Yok yok sen başka bir isim bulursun. Tamam dedim o zaman. Harpago olsun Latincesi. Harpago koyduk. Yoksa bunun ismi şeytan pençesi kökü.
Hı hı.
Bunun bir kazık kökü var. İki saçak kökü var. Üç yumru kökü var. Yerin altında iki metre derinliğe kadar yumru kökü. Burada altı ay bir damla su görmez bu bitki. O çiçek açtıktan sonra kurur.
Hı hı.
Kuruyan meyvesi böyle pençe gibi olur. Şeytan pençesi gibi olur. O nedenle şeytan pençesidir.
O yüzden ismini evet, şeytan pençesi.
Meyveleri patates gibi diyelim. Ona benzer biraz.
Hı hı.
Yüzde iki buçuk üç oranında harpagozit denen bir etken madde içerir. Romatizmanın her türlü her türünü tedavi eder. Her türünü.
Tedavi ediyor.
Şeytan pençesi. Burada Boswellia serrata, akdinlik.
Hı hı.
Hindistan, Pakistan burada yetişir. Bu bizdeki sakız ağacına benzer. Gövdesini ilkbaharda çizerler bıçakla.
Hı.
Oradan akan reçineyi destilasyonla damıtılarak elde edilen özü.
Ekstratı aslında değil mi hocam?
Ekstraktı. Tabii tabii.
Hı hı.
on çeşit bitki ekstraktı var burada.
Evet.
Bu, bununla ilgili birçok klinik araştırması yapılmış. Bu her türlü mikrobik olmayan enfeksiyonel hastalıklar, kolit, ülseratif kolit, morbus Crohn, romatoid artrit, ankilozan spondilit, fibromiyalji, e, kemik erimesi, her türlü mikrobik olmayan enfeksiyonu hastalıklara karşı kortizondan daha etkili ve yan etkisi yok.
Hepsine faydalı.
Kortizondan daha etkili. Hiçbir yan etkisi yok. Ha, İbrahim Gökçek söyledi, acaba doğru mu diye kafasına takılan varsa PubMed'de baksın.
Hı hı.
Binlerce klinik araması var. Mutlaka klinik araması olmayan bir şey anlatmam. Klinik araması varsa söylerim. Olmayan bir şey hakkında konuşmam.
Hocam bu kalp romatizması için de geçerli mi? Özellikle sormak istiyorum çünkü.
Kalp, kalp romatizması, kas romatizması, fibromiyalji, kalp romatizması, e, siyatik.
Evet. Hı hı.
Bazı insanların mesela insan vücudundaki en uzun sinir bu L dört L beşten çıkar, kalçadan ayak ucuna kadar uzanır.
Evet.
Bir metre uzunluğunda sinir. Bu kalçada genellikle üşütmeden şundan bundan dolayı siyatik oluşursa kalçada orayı masaj yapmadan düzelmez.
Baskılar. Evet.
Ayağını çeker. Siyatiğe karşı da etkili siyatik. Sinir romatizması. Çeşit çeşit romatizma var.
Evet.
iki yüz çeşit romatizmanın iki yüzüne de etkilidir.
Hepsine faydalı.
Hiçbir yan etkisi yoktur. Tamamen doğaldır.
Hı hı.
Her türlü romatizma tedavi edilebilir. Şimdi vatandaşın biri bir gün geldi. yetmiş iki yaşında bir bayan. Benim ofis aşağı kattaydı. Kapıya vurdu. Gökçek buyurun dedim. Yaşlı bir teyze. Beni tanıyor musun? Tanımıyorum. Nereden tanıyorsun? Dedim ya herhalde bize fırça atacak. Buyur bir şey kabahatimiz mi oldu dedim. Yok yok dedi. Teşekkür etmeye geldim. Niye?
Zamanında tedavi etmişsiniz demek ki hastayı, değil mi?
Ha, ne oldu dedim. Neye tedavi ettim? Ben Zonguldak'tan geliyorum Zehra Hanım'a. Ha tamam dedim. Biz ürün kızına gönderiyoruz. Kızı da oraya gönderiyor. Ha evet buyur dedim. E, buyur, buyur ettik. Oturdu dedi ki değil yürümek, gezmek elinde bastonla namaz kılamıyordum.
Ya.
Eğilip bükülemiyordum dedi. Yani secdeye gidemiyordum. Oturduğum yerden namaz kılıyordum dedi. Şimdi İstanbul turu yapıyorum dedi.
Yapıyorum dedi.
Kızımla beraber.
Ne mutlu hocam size.
Ya, her türlü romatizma tedavi edilebilir. Ama modern tıpta tedavisi yok.
Yok.
Kortizon, kortizon kemikleri eritir, hafızayı zayıflatır. Kemikleri cam kemik yapar, cam. Kırılgan, cam kemik olur, kortizon.
Kırılgan.
Şimdi Türkiye'de yapılan, bütün dünyada yapılan tek şey kortizon, kortizon. Ne oldu? Hormonal dengesizlik ortaya çıkar. Obezite ortaya, kilo alır. Ee, saçı dökülür.
Tabii hormonal bozukluklar da ortaya çıkmış oluyor aslında.
Bütün bir sürü sorunları tetikler.
Evet.
Oysa bitkilerin hiçbir yan etkisi yok. Tamamen doğal. Yan faydası var. Siz bunu romatizma için kullanırsınız. Ülseratif kolit, kolit, morbus Crohn, astım onlara da iyi gelir. Yani yan faydası var.
Diğer hastalıklara karşı da aslında değil mi hocam faydalı?
Şimdi mesela
Ben aslında romatizma için kullanıyorum ama bir yandan da ülserimi de tedavi etmiş oluyor.
siz romatizma için kullanıyorsunuz mesela dağda asker nöbet tutuyor.
Hı hı.
Polis, asker işte Hakkari'de orada burada şurada bin beş yüz, iki bin, iki bin beş yüz metre yukarıda nöbet tutuyor. Soğuk, buz gibi hava. E ne lazım? Boswellia İki saat nöbet tutuyor değil mi?
Neden hocam? Hı hı.
Donar adam Allah korusun. Ama bir tane kapsül alsa o soğuğu hissetmez. Vücudun ısısını artırır.
Hı.
En çetin şartlarda nöbet tutsa bir şey olmaz. Eksi otuz derecede nöbet tutabilir. Hiç sorun değil. Evet. Bir de yeni bir ürün daha ürettik.
Yeni bir ürün, evet. Geçen hafta kahve getirmiştiniz hocam.
Ha.
Kahveniz bu arada harika. <laughs> Ellerinize sağlık.
<laughs> O o kahvenin birleşiminde aslan yelesi mantarı var.
Çok güzel olmuş. Hiç farkı yok hocam Türk kahvesinden bu arada. Hı hı.
Beyinde yapısı, dokusu, özellikleri bozulan hücreleri tamir ediyor.
Hı hı.
Nerve growth faktör denir. Beynimizi fabrikaya benzetecek olursak burada birçok makine var.
Hı hı.
Bunlardan biri de nerve growth faktör denen bir enzim, protein, makine gibi çalışıyor. Özellikleri bozulan nöronları, sinir hücrelerini tamir ediyor. Aslan yelesi mantarının birleşimindeki etken madde.
Tamir ediyor.
Özel hücre yeniliyor, tamir ediyor.
Hücreleri yeniliyor aslında değil mi hocam? Evet. Hı hı.
Alzheimer, Parkinson, Huntington hepsine ilgili. Ha onunla ilgili yeni bir ürün daha ürettim diyor.
Hı hı.
Bu da şey, brokoli. Ama önce şunu anlatayım.
Evet hocam.
Şimdi bu gördüğünüz, Almanlar buna yeşil kan diyor.
Yeşil kan.
<laughs> Yeşil kan, yeşil kan. Aslında bu klorofil. Klorofil.
Klorofilin kendi rengi mi hocam?
Klorofil. Evet, evet. Klorofil. Yeşil kan. <laughs> Ha, bu kanın kalitesini artırır, kan yapar.
Gerçekten de yemyeşil. Hı hı.
İnsan kanı kırmızıdır. Neden? Hemoglobinin ortasında demir var.
Evet.
Bitkinin rengi yeşildir. Neden? Klorofilin ortasında magnezyum var.
Hmm.
Klorofille hemoglobin, yani insan kanıyla bitki suyu, bitki kanı birbirine hemen hemen aynı.
Aynen.
Burada magnezyum var, insan kanında demir var. Günde üç defa on damla bir miktar suyla, bu fazla koymuş arkadaş, bizim eleman sağ olsun. <laughs> İçiyoruz.
on damla. Evet hocam.
on damla yeter. Ama ben kendi üzerime kendi üzerime deney yaptım.
Faydası ne hocam? Hangi hastalık? Evet.
Abarttım. Böyle on damla değil de yarım fincan, yarım fincan içtim.
Yarım fincan.
Acaba ne olacak? Vatandaş yanlışla içebilir bir, bir şişe. Ne olur?
Evet.
Değil mi? Tepesine dikti.
Sonuç hocam?
Ne olabilir acaba diye deney yaptım. <laughs> Cuma günü içtim. Cumartesi günü sabah ezanına saati kuruyorum.
Hı hı.
Alarm, alarmdan önce kalktım. Cin gibiyim. Allah Allah ne oluyor bana? <laughs>
Bir zinde tuttu sizi aslında değil mi hocam?
Ha, erkenden kalktım.
Hı hı.
Fitim, yorgun değilim, halsiz değilim.
Enerji verdi.
Ha, iyi.
Hı hı.
Neyse ki gittim çalışmaya. Cumartesi, cuma günü de içtim. Cuma günü, cumartesi günü. Pazar günü kalktım, dedim ki ya namazdan sonra yatayım biraz bugün, pazar dinleneyim. Uyuyamadım.
Yine yatamadım.
Fabrikaya gittim, deney yaptım.
Hı.
Pazar günü de içtim. Pazartesi saat üçte kalktım. Allah Allah. Saat üçte <laughs> üç saat uyudum. Çok içtiğim için.
Üç saatlik uykuyla durdunuz aslında bütün gün.
üç saat uyudum, böyle cin gibiyim.
Evet.
Niye? Vücudunuz neden insan yorgun olur? Vücut temizlenme mi ister? Yani kişi uyurken hı hı. detoks, arınıyor. Böbrekler, karaciğer, pankreas, efendim bütün organlar çalışıyor.
Çalışıyor.
Gün içerisinde yediğiniz gıdaları mitokondrinde yakarak enerjiye dönüştürürken hı hı. artık madde ortaya çıkıyor. Asetik asit, laktik asit, formik asit. Bu asitleri, artık maddeleri atması lazım. Yoksa yorgunluk geçmez. Laktik asit kişide yorgunluk, halsizlik, vücut temizlenmedikçe uyku modundan çıkmaz.
Halsizlik.
Temizlendiği zaman beyne sinyal gider. Tamam artık fitsin, dinlendin, temizsin, çalışabilirsin.
Aslında vücut tamamen dinlenmiş, zinde kalkmış, değil mi? Halsizlik gitmiş. Evet.
Komut gider, beyinde tamam uyku modundan çıkar. Normale döner. Fazla içti mi kişi on saat uyuyorsa üç saatte formdadır, cin gibi olur.
Hı hı.
Fazla içmeye gerek yok. Günde üç defa on damla bir bardak her yaşta herkes kullanır.
Herkes kullanabilir mi hocam? Kullanabilir.
Bunu Avrupalı üretiyor, Amerikalı üretiyor falan filan ama onlar sadece klorofil koyuyor, başka bir şey yok. Biz güçlendirdik. Neyle? B bir, B iki, B üç, B altı, B beş, B sekiz, B dokuz, B on iki vitamini koyduk. Bir.
Bütün vitaminler var neredeyse hocam.
E vitamini, A vitamini, C vitamini artı selenyum, sodyum selenit kansere karşı.
Hı hı. Evet.
Bağışıklık sistemini güçlendirir, tiroid için etkili. Artı metil sulfonül metan, doğal antibiyotik, antioksidan, anti-aging özelliklere sahip. Güçlendirdik ve mükemmel bir ürün ürettik. Şimdi Alman, birçok Alman bu konuda uzmanların videolarını seyrettim. Bir tanesi diyor ki üç yüz çeşit hastalığa gelir. Gençleştirir, güzelleştirir, kansere karşı etkili, kan yapar, karaciğeri temizler. Karaciğer mesela Afrika'da birçok insan fakir olduğu için küflenmiş, küflenmemiş bakmıyor. Küflenmiş gıda aflatoksin üretiyor küf mantarı. Karaciğer iflas ediyor.
Bozulmuş gıdalar.
Karaciğer kanserine sebep oluyor.
Evet. Hı hı.
Yılda iki yüz elli bin kişi karaciğer kanserinden ölüyor.
Hı hı. Ölüyor. Evet hocam maalesef.
iki yüz elli bin kişi. Evet. Bunu kullandığı zaman küf mantarını yok ediyor, aflatoksini bağlıyor, vücuttan atıyor. Sadece aflatoksin değil. Bütün zehirleri, detoks, arıtıcı, karaciğeri temizliyor, vücudu temizliyor, her şeyi temizliyor. Gençleştiriyor, güzelleştiriyor. Cilt bakımı için kullanıyor, bazıları kremini vesaire yapıyorlar. Ee, cilt, cilt kremleri yapılıyor. Ee, antioksidan, anti-aging, Kansere karşı kullanılıyor.
Zaten cilt bakımı için en iyi olan minerallerden bir tanesi. Antioksidan.
Kanserle yani hastaların iyileşmesi için iki bin beş yılından beri birçok deney yapılmış.
Evet.
Bununla ilgili PubMed'de kırk üç bin dört yüz araştırma yazılmış. kırk üç bin. Dünyada üzerinde yapılan en çok araştırma yapılan klorofil ürünlerden birisi dünyada. Ama tabii biz hep
Ama siz birçok vitamini katmışsınız hocam. Yurt dışında sadece klorofil olarak.
Almanya'da, evet ha, yani Amerika'da onlar ne yapıyorlar?
Değil mi?
Şöyle küçük bir şişe yirmi beş avro veyahut da Amerika'da otuz avro, en ucuzu yirmi iki nokta otuz sent, yani üç yüz lira.
Evet. üç yüz lira.
elli milim üç yüz lira. Ama içerisinde sadece klorofil var. Bizimkinde on dokuz yirmi çeşit vitamin, mineral vesaire vesaire güçlendiriyoruz.
Vitamin, evet.
Daha etkili hale getiriyoruz. Yani her zaman maliyete bakmamak lazım.
Hocam peki besin alerjisi olanlar da kullanabilirler mi? Alerjik olan insanlar da.
Tabii tabii her yaşta herkes kullanabilir.
Her yaşta kullanabilir.
Herhangi bir yan etkisi yok. Tamamen doğal.
Doğal.
Metabolizmayı çalıştırıyor.
Hı hı.
Yani enerji veriyor. Yani fazla kullanmamak gerekir. Aşırı enerji uyku süresini <laughs> kısaltır.
Evet, kendinize denediğiniz gibi değil mi hocam?
Denediğim için yan etkisi bu.
Evet.
Yani vücut temizlendiği için yani mitokondriyada yakılan bütün gıdalar, işte glikoz, yağlar enerjiye dönüşürken asetik asit, laktik asit, formik asit ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Asetik asit, laktik asit, formik asit vesaire bunları vücudumuz suya ve karbondiokside değiştirerek, dönüştürerek atıyor. İdrar yoluyla suyu, karbondioksit nefes yoluyla, bir de serbest radikaller ortaya çıkıyor.
Evet.
Süperoksijen anyonları, nitrojen anyonları, hidroksitler, peroksitler bütün bu zehirleri de emiyor, absorbe ediyor.
Emmiş oluyor.
Yani sadece e, kan yapıcı değil, karaciğer temizleyici değil.
Vücuttaki kimyasalları temizlemiş oluyor aslında bir nevi de.
Serbest radikalleri de yok ediyor. Serbest radikaller yok edilmese, serbest radikaller günde iki trilyon D N A kırılmasına sebep oluyor.
Evet.
iki trilyon. E bu serbest radikalleri ne zararsız hale getiriyor? Glutatyon, süperoksit dismutaz, katalaz, efendim, astaksantin.
Hı hı.
Evet, burada yeni bir ürün daha var. O çok şahane bir ürün.
Evet hocam, ondan çok bahsettiniz programdan önce de, çok merak ediyorum onu da.
Evet. Normal bildiğimiz brokolinin tohumu şöyle suya koyuyoruz.
Hı hı. Brokoli tohumu, evet.
Bir gün suda bekledikten sonra
Hı hı.
günde sabah akşam her gün yıkıyoruz suyu. Taze su.
Değiştiriyoruz yani suyunu, yeniliyoruz aslında, evet.
Suyunu değiştiriyoruz.
Hı hı.
Üstüne tülbent koyuyoruz. Ters çevirip şöyle durduğunda böyle e, bu yaş olduğu için şu e, şeyle cama yapışıyor.
Evet.
Hepsi top top durmaması lazım. Böyle filizleniyor.
Bu kapa, kapalı olmaması lazım.
Sudan sonra mı o şekilde o hale geliyor hocam?
Ha, bir hafta sonra filiz oluyor.
Filiz oluyor, evet.
Dünyanın en kaliteli, en doğal salatası ortaya çıkıyor.
Evet.
<laughs> Bu salata çok çok
Salatalarımızda da kullanabiliyoruz, evet.
tabii bunun e, filizin içerisinde
Hı hı.
binlerce etken madde var. Buradaki glukorafan e, sulforafana dönüşüyor. Sulforafan vücudumuzdaki N R F iki enzimini çalıştırıyor.
Evet.
N R F iki antioksidan, anti-aging. Yani bu Alzheimer hastalığı, Parkinson hastalığı, multiple skleroz, her türlü ağır nörolojik hastalıklara iyi geliyor.
Hı hı. İyi geliyor.
Otizme iyi geliyor. Ve maliyeti çok düşük. Herkes kendi evinde yapabilir. <laughs> Yani sadece tohum alacak.
O kadar diyorsunuz, evet. Hocam şöyle yapalım o zaman, biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Dilerseniz e, önümüzdeki haftaki programımızda tekrar ele alalım brokoli filizini.
Tabii tabii. Olur.
Ha. Hocam çok teşekkür ederiz.
Tabii tabii. Estağfurullah.
Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı ağzınıza sağlık, ayağınıza sağlık.
Rica ederim. Sağ ol. Teşekkürler.
Evet sevgili izleyiciler, İbrahim Hocam'la programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki programımızda görüşmek dileğiyle sağlıklı kalın, hoşça kalın.